Yüzlerce yıllık Türk yurduydu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtilaf devletlerince talan edildi. Önce İngilizler, ardından Fransızlar işgal etti. Yıldırma ve eziyetler karşısında halk direnişe geçti. Hatay hem askeri hem de ekonomik açıdan kritik bölgedeydi. Nüfusun çoğunluğu Türktü. Ankara Antlaşması'yla Fransızların manda idaresine girdi. Fransa bin dokuz yüz otuz altıda sömürgesindeki Suriye ve Lübnan'ın egemenlik haklarını tanıdı. Bölgeden çekildi. Türkiye, İskenderun sancağına da egemenlik hakkının tanınmasını istedi. dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Fransa'ya nota verdi. Görüşmeler sonunda konu Milletler Cemiyeti'ne taşındı. Atatürk bir Kasım bin dokuz yüz otuz altıda meclis açılış konuşmasında devletin tavrını ortaya koydu. Sancağa Hatay adını verdi. Hatay bayrağını Hataylılara armağan etti. Yürüttüğü mücadeleyi Hatay benim şahsi meselemdir sözleriyle ortaya koydu.
Hatay'a Türk bayrağını müşabih bir bayrak nasıl yapılacağız Sayın Atatürk dediğim zaman efendim ortasındaki şeyi bunu bu şekilde sokarsınız emrettiler.
Böylece seyircilerimize gösterelim.
Tamamen Türk bayrağı, yalnız ortasında Türk bayrağının kırmızı yok. Bu ortasında kendilerinin emriyle bu kırmızıyı koyduk.
Milletler Cemiyeti üç gözlemciyi Hatay'a gönderdi. İnceleme sürerken altmış bin Türk'ün katıldığı miting yapıldı. Gözlemciler Hataylıların anavatan özlemini not etti. Milletler Cemiyeti Konseyi bin dokuz yüz otuz yedide İskenderun sancağına bağımsızlık verilmesini kabul etti. Seçimin güvenliğini Hatay'da altı bin kişilik güç sağladı. Türk ve Fransız kuvvetleri iki bin beş yüzer kişiden oluştu. Hatay'dan da bin kişi görev aldı. Ağustos bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay Millet Meclisi seçimleri yapıldı. Meclis ilk toplantısında Hatay Devleti'nin bağımsızlığını ilan etti. Tayfur Sökmen devlet reisi seçildi. Hatay Anayasası kabul edildi. Bayrağı meclis binasına çekildi. Fransa ve Suriye'nin etkisinden kurtulan Hatay, Türkiye ile bütünleşmek için gün sayıyordu. Avrupa'daki değişim Fransa'yı Türkiye'nin şartlarını kabul etmeye zorladı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay'ın Türkiye'ye bırakılmasına ilişkin anlaşma imzalandı. Hatay Meclisi de altı gün sonra oy birliğiyle anavatana katılma kararı aldı. Anayurt özlemi çeken Hatay'ın hasreti sona erdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hatay'ın anavatana katılma yasasını yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda kabul etti. Türkiye'nin bir vilayeti oldu. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde de Fransız birlikleri Hatay'ı terk etti.
Hatay Devleti tarihe on yedinci Türk Devleti olarak geçti. Ömrü on ay yirmi gün oldu. Atatürk, Hatay'da Türk bayrağı göndere çekinmeden önce hayata veda etti. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay'ın anavatana katılışını kutlamak için düzenlenen törende Hatay Devleti'ne ait bayrak indirildi. Yıldızı içine beyaz parça eklendi. Türk bayrağı haline getirildi. Yeniden göndere çekildi.